Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar. Efsane böyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar tekrardan ee, abi artık arkadaşlar güzel bir ailemiz olsun. Gözünü seveyim ya. Vallahi arkadaşlar sürekli böyle e, böyle arkadaşlar beni bir sokağa atıyorlar. Beni arkadaşlar böyle bir camdan aşağı fırlatıyorlar. Bir şey oluyor vallahi, bir sürü şeyler oluyor. Bu arada bayağı bir arkadaşlar kar yağmış falan filan, böyle her yerde karlar falan filan, Noel babalar, ondan sonra böyle e, Noel babanın e, korumaları falan filan, her yerde garip garip şeyler var ve kolay gelsin. Tünelde Neighborhood arkadaşlar, biliyorsunuz şu yan tarafta e, komşu olayları falan filan, bir sürü şeyler arkadaşlar, bir sürü bir sürü şeyler yani. Buradan biz e, bir Nursel'e gideceğiz, bir bakacağız bakalım ne var ne yok. E, ondan sonra eğer yoksa tekrardan geride gideceğiz, bir evimize falan filan bakacağız. Duruma göre arkadaşlar hareket edeceğiz yani ve bayağı bir olaylara gireceğiz arkadaşlar. Bu arada daha fazla bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve E, kolay gelsin, kolay gelsin. Bu arada arkadaşlar çok değişti. Gerçekten çok değişti arkadaşlar. Her yer çok değişti. Ee, bayağı bir değişik olaylar var yani. Beni e, alır mısınız? Beni alın. Aa, bir dakika. Aa. Ay, a, anne, ben, beni al. An, anne, karnım aç. Beni saçına çıktım. İçeri sokabilir misin beni? Beni içeri. Beni içeri sok. Beni içeri sok. Sokmuyor. Vallahi sokmuyor abi. Vallahi sokmuyor. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun abi. Vallahi aha. Bana yemek yedir, bir şey yedir, gözünü seveyim. Karnım aç benim. Ben buralara koşa koşa geldim ya. Ben buralara koşa koşa geldim. Bak burada böyle diğer böyle. Aha beni. Beni buraya yatırdı. Ben burada kendim de yatardım. Abi benim geldi beni e, aile aramaya leave, aileden çıkıyorum abi. Aileden çıkıyorum arkadaşlar. E, burası arkadaşlar harbiden çok değişmiş arkadaşlar bu arada. Baya baya böyle binaları falan filan baya değişmişler. Buranın mimari yapısı <laughs> çok çok değişmiş yani. Şimdi abi e, sen aç görünüyorsun de. Evet açım abi, maalesef açım. E, you are hungry, go, e, evet. E, bir şeyler al ye diyor arkadaşlar. E, baya bir karnımız aç olduğundan dolayı e, baya baya bir aç. Bir dakika şimdi. Baby shop değil de bizim bir abi pizzacıya falan gitmemiz lazım. Bir pizza yememiz lazım abi. Çok açım. Vallahi çok açım yani. Kolay gelsin, kolay gelsin. Pet store, met store. Abi pizzacı neredeydi ya? Pizzacıyı kaybettim abi. Ben bebeğim abi. Pizzacıyı nasıl bulayım? Biriniz bana yemek versin. Gözünüzü seveyim ya. Biriniz bana yemek versin. Bir dakika. Abi bir dakika. Bizim çantamda vardı. Şimdi hatırladım. Şimdi hatırladım bu arada. Şimdi hatırladım bu arada. Ye abi. Ye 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 ye. Ye abi. Ye abi. Bir dakika. Şuradan bir e, sandviç alalım. Bu arada arkadaşlar vallahi e, yemek almamız lazım. Ben bu depolu çantamdaki yemekleri de yiyorum şu anda ama e, bayağı bir arkadaşlar şu anda sıkıntılı yani. Bayağı bayağı bir sıkıntılı yani. Bir dakika şimdi. E, pizzacı neredeydi abi ya? Vallahi pizzacı arıyor. Bir dakika. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Kolay gelsin abi, bana buradan ee, şimdi altmış altı bizim şeyimiz var. Kurabiye yirmi dolar. Ee, kahve alsak üç dolar. Kahve çok güzel. Çay abi, kahve değil de çay alalım abi. Bir çay alalım. Ee, şuradan bir tane de kahve alacağım. Bir tane de kahve alacağım abi. Tamam, güzel. Bir kahvemizi içelim. Ee, bir kendimize gelelim yani. Ondan sonra çayımız da abi şeyi de durur yani. Şöyle içelim. Şimdi bir e, neighborhood'a doğru bir gidelim. Ne var ne yok bir sağa sola bakınalım arkadaşlar. Şöyle bir yardır bakalım. Ay vallahi arkadaşlar güzel bir benim bir aile bulmam lazım. Gözünü seveyim ya. Vallahi arkadaşlar harbiden bize güzel bir aile lazım yani. Sürekli böyle bir aile yani yaptıklarından dolayı bir sürekli bir olay oluyor arkadaşlar. Bir ailemiz bizi böyle bir kötü davranıyor. Bizi böyle sokağa atıyor, mokağa atıyor. Vallahi bütün böyle e, efsane böyle hiçbir şekilde efsanevi şeyimiz olmadı. Hep böyle deli, delice bilmem ne çılgın abim. Sen ne yapıyorsun burada? Evimize bir girelim abi ya. Küçük çocuğum ama evim var abi. Bana ev verdiler. <laughs> Bana ev verdiler abi. Şimdi e, burada koltukta oturabiliriz. E, burada banyoda gidip e, banyo olabiliriz. E, bir banyo olacağım. Bir temizlenelim. E, bir güzel kokalım abi. Yoksa e, bize bir şey yapmazlar abi. Banyo oluyorum. Banyo oluyorum. Dünyam karardı. Oh vallahi tertemiz olduk ha. Vallahi tertemiz olduk abi. Şimdi burada bizim bebek şeylerimiz falan filan bir sürü şeylerimiz var abi. Şimdi şunu bir, şu ışığımızı bir açalım. Ondan sonra aslında uyusak mı ya? Yatakta uyuyamıyoruz abi, bebek oldu. Ben büyüdüm artık. Ben büyüdüm. Artık ben büyüdüm. Ben kocaman oldum abi. Şimdi e, dört tamam. Şu anda temiziz. Şimdi e, upgrade home, edit house. E, baya bir para lazım aslında bize ama şöyle bakacağım mesela. E, duvarları. Bir dakika. Odamı aslında şunu yapsa çok güzel olmaz mı? Aa, abi çok güzel oldu. <laughs> Abi tam tam benim odam ha. Çok güzel oldu abi. Salon nasıl olsun abi? Evet. Ee, salon. Aslında salon güzel de. Bir dakika. Başka daha güzel bir şey bulabilir miyiz? Ee, şöyle bakıyorum. Şu çok güzel olabilir. Bakayım. Bu yok. Bu kötü oldu ya. Oh. Bana bağış yaptılar arkadaşlar. Çocuk olduğum için bana bağış yapıyorlar. <laughs> Adamsın aga. Ee, şimdi buradan böyle ee, şu nasıl? Abi yok, gözünü seveyim ya. Yok, bu olmadı. Bu nasıl? Aa bak bu güzel. Vallahi çok güzel. Çok böyle bal peteği gibi durdu abi. Ee, banyo. Ee, banyo bence güzel yani böyle. Ee, staff yapalım. Ee, burada bir parti e, şey yapı yapıyorum şöyle. E, ten çadır madır falan filan mı yapsak aslında ya? Abi çok güzel şeyler var. Dumbbell falan mı alsak? Abi vallahi arkadaşlar şu anda. Abi ee, ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir dahaki şeyde Ee, buradan bayağı bir arkadaşlar şey alalım. Gidelim bin yüz kırklık falan arkadaşlar, şuradan bir para şey yapalım. Ve kendi evimizi düzenleyelim abi. Kendi evimizi efsane yapalım. Bayağı bir upgrade'leyelim. Burada alınacak çok şey var çünkü. Abi çikolata şelalesi almak istiyorum abi. Çok güzel. Abi efsane ya. Baby stuff falan var. Ba- Abi bir sürü şeyler var ya. Abi çok güzel. Vallahi çok güzel. Buradan bir poster alalım ilk öncelikle. Ee, buradan ne poster alacağız şöyle bakıyorum. Work posteri var benim orada en çok sevdiğim şu anda. Aynen onu yapacağım. Başka da e, diğerleri de güzel ama en çok bu hoşuma gitti abi. Aslında bir de şu da çok güzel ha. Şuradan bir abi work posterini alıyorum. Şimdi abi work posterini şöyle tam buraya. Çalış abi, çalış. Çalışacağız arkadaşlar. Çalışacağız abi. Tam buraya koyuyorum abi. İyi midir? Bir dakika. Bir hafif daha sağ yapsak yok. Burası aslında şey oldu. Bir dakika. Ee, şöyle nasıl? Tam eşit olmasını istiyorum ya. Şurası aslında güzel ama aşağısı pek gözükmüyor. Ee, hmm, şuraya koyalım bence ya. Şöyle. Aynen. Güzel oldu abi. Burası güzel oldu. Tamam. Başka döndürmeye falan filan gerek yok zaten. Abi çok güzel oldu ya. Vallahi abi çok güzel oldu. Abi efsane oldu arkadaşlar. Vallahi efsane oldu. Çalış abi, aynen. Arkadaşlar bu evimizi efsane yapacağız. Çalışacağız, malışacağız. Ve bu evimizi arkadaşlar efsane yapacağız yani. Bayağı bir arkadaşlar e, olaylara gideceğiz. Upgrade home var arkadaşlar burada. Benim küçük evim. E, buradan e, gideceğiz mesela. E, Ruler Castle. altı bin sekiz yüz seksen dokuz ne abi? Şöyle bakalım. E, bizim arkadaşlar küçük evimiz bu. E, aile evimiz var ve pizza yerimiz var burada. Burada Estate e, Mansion. O Mansion çok güzel ya. Vallahi Mansion efsane ama çok pahalı, iki bin. E, bence buradan ne yaparız biliyor musunuz arkadaşlar? Bir family home alırız arkadaşlar. Bir evimizi büyütürüz aslında. Çok güzel olur. Bir parti yeri falan filan bayağı bir güzel olur yani. Şimdi abi evimize az çok bir ayar çektik. E, school diyor. Abi okula gidelim ya. Yardır. Yardır, aile bakıyorum, beni evlatlık edinin. Vallahi arkadaşlar daha aha orada parti mi veriyorlar? Parti mi veriyorlar orada? Vallahi arkadaşlar daha demin e, ben büyüdüm, adam oldum falan filan diyordum da vallahi arkadaşlar şöyle bir e, güzel bir aile bulsak çok güzel olur aslında gerçekten. Kolay gelsin. Hi. Parti. Partim var burada. Aa vallahi içeri girdim. İçeride pat ne yapıyorlar? Kopuyorlar mı? Kolay gelsin. Aa bu ne? Aa buraya şey yapabiliyoruz. Aa bir dolar. Bak bir dolar ödedim şu anda ona. Ben de arkadaşlar böyle bir kasa yapıp bana da öde ödetebilirim aslında. İnsanlar böyle bir bağış yapar. Çok güzel olur abim. Abi çok güzel. Baksanıza şunlar sosisleri falan filan. Hay. Aa bir dakika hay. Aa ailesi aile Accept. Bunların ailesine katıldım. Aileleri ailesine katıldım abi. I am I am hungry.
We can e, friend. Abi dedim biz arkadaş olabilir miyiz falan filan dedim. Bak böyle biraz bir abi güzel bir şeyler oluyor gibi. Güzel bir şeyler oluyor gibi abi. Abi gözünü seveyim. Bir dakika, şurada ne var? Abi çok güzel ev, baksanıza abi. Biz de arkadaşlar böyle bir ev yapalım ya. Vallahi abi biz de böyle bir ev yapalım abi. Abi şuna bakın. Ohoho! Abi çok güzel. Can you marry me? Abi bir evlenme teklif ettim şu anda. Aa bana para e, şey, aa temizlendim içine, tamam. Dedim bana para yolladı kız. Yazıyorum şu anda mı? Yok, bir şey yapmıyor abi. Piyano falan çalıyor burada. Yok abi bizi şey yapmıyor. Yok abi biz arkadaşlar şey yapmadı şu anda, hiç takmadı. Eee hi. Can you marry me? Dedim benimle evlenir misin dedim. Madi. Marit. Marit. Medi. Marit Medi. <laughs> Abi gözünü seveyim ya. Aileden çıkıyorum abi. Kimse bana bir selam bile vermiyor abi. Bu nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir şeydir abi? Ben işte arkadaşlar böyle şeyleri sevmiyorum abi. Bu kadar girdik konuştuk. Ee, dedim hani bir şey yapın falan filan. Ee, tabii arkadaşlar bunlar da böyle e, direkt şu anda ailenin sahibiyle hiç konuşmadım da. Ee, onun artık yardımcı mısıdır nedir vallahi anlamadım. Ee, neyse abi şu bizim yan e, komşu yerinden dönelim. E, kendi Aa, araba falan araba çarpıyordu abi, nasıl sürüyorsunuz ya? Abi gözünü seveyim, ben böyle bir şey görmedim abi. Vallahi arkadaş etrafta cani kaynıyor ya. Daha demin araba çarpıyordu bana. Bisikletle sağdan soldan atlıyorlar kahve içmeye falan filan. Vallahi arkadaşlar etraf psikopat kaynıyor. Vallahi kendi başımızın çaresine bakacağız gibi gözüküyor arkadaşlar harbiden. Bayağı bir e, sıkıntılı yani. Kolay gelsin Departing. Collection günlük hediye. Vallahi aldım. Ne çıkacak içinden? Vallahi hadi çıksın bir şey. Aa kılıç çıktı. Kılıç çıktı abi. Vallahi saldırırım. Vallahi saldırırım ha. Bana iyi davranın. Vallahi saldırırım. Adam olacaksınız. Abi çok güzel abi. Vallahi çok güzel şey çıktı abi. Şimdi şeyi bulalım ya. Ee, parkur yeri neredeydi abi? Parkur yerine gitmek istiyorum şu anda. Parkur yerini hep kaybediyorum ya. Ee, parkur neredeydi abi? Burası, ee, burası yok. Burası parkur değil. E, kiralık yer var aslında bak abi orada ya. Oraya ar- abi arkadaşlar kendi yerimizi vesaire koyabiliriz aslında. E, burası değil. Orada havuzlar mavuzlar var zaten. Bir dakika abi, bizim e, Parkur neredeydi? Biliyor musun aga? Abi parkur neredeydi ya? Vallahi parkur arıyorum şu anda. Yok aga diyor. Bir dakika, parkur şu kenarlarda diye biliyorum ya. O yüzden böyle kenardan gidiyorum. Şu elbise var aslında. Bir elbise alsak mı ya? Kendimize şöyle güzel bir şekilde abi elbise yapsak aslında çok güzel olur ya. Bir dakika şuradan. Ee, daha önce almıştık biliyorsunuz arkadaşlar güzel bir elbise. Yeniden bir şöyle bir elbise al. Abi çok pahalı bunlar da ya. Şöyle bakıyorum. Ee, şu şapka. El, abi çok güzel şapka ama ya. Başka yok değil mi öyle? Yok. Abi vallahi alacağım ya. Alsam mı abi? Ne diyorsunuz? Çok pahalı ama ya. Vallahi alıyorum abi. Bakayım. Yok abi güzel olmadı ya. Şey saç saç dışarı çıkıyor abi. Yok bir dakika. Şu nasıl? Aslında güzel gibi ama bir dakika. Şunu bir geri koyalım abi. Bu nasıl? Aa, aslında <laughs> çok güzel olmadı mı aslında? Bak bir dakika şunu bir geri koyalım. Şu ne? Yok bu olmadı. Abi şu çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu. Bunu alacağım abi. Vallahi bunu alacağım. Kolay gelsin. Buraya geldiğin için tekrardan teşekkür ederiz falan filan diyor. Tamam. Burası bizim diyor en iyi yerlerimizden, ünlü yerlerimizden falan filan diyor. Kendi yerini övüyor abi şu anda. Kendi yerini şu anda övüyor abi. Ben bunu bayağı beğendim ya. Alalım mı abi, ne diyorsunuz ya? Hmm. Abi aslında daha sonrasında buradan güzel bir şeyler de alabiliriz ya. Şuradan bir güzel bir e, takım elbisesi vesaire de aslında düzebiliriz. Belki şuradan şu şekilde. Ah abi çok güzel oldu aslında ya. Vallahi çok güzel oldu abi. Elbiseleri alıp kaçabilir miyim? <laughs> Abi çok güzel ya. Vallahi çok güzel abi. Ne oldu? İtem item. Ha item şey oldu. Tamam tamam, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. <laughs> Çakal aga şimdi. Şuradan aynen o villere geldik abi. Yeri hatırladım bu arada. Şu elbisenin yan, elbisecinin yanındaydı. Şimdi abi buradan e, Tiny Island diyor. Tiny Islands. Küçük adalar diyor. Küçük adalara bir gidelim abi. Küçük adalara gidelim. Ee, şuradan. Abi aman abi sakın. Bu arada arkadaşlar parkuru biliyorsunuzdur. Ee, bu parkura geldim çünkü e, bunu arkadaşlar ben yapamamıştım. Bakalım abi. E, parkurumuz gelişmiş mi? E, gerçekten çok zordu arkadaşlar. Aslında abi şu anda o değil de buralara falan filan gelememiştik ha. <laughs> Buralara falan gelememiştik abi. Vallahi buralara hiç gelememiştik. Bir dakika. Ee, şuraları geçiyorduk ama e, şu küçük parçalar çok zordu arka- abi bir dakika. Sadece arkadaşlar şu parkurun en zor yeri şu küçük parçalardı. Yine güzel ilerledik daha demin ha. Vallahi ilk denemede şu küçük parçalara geldik yani o şeylere. Aman abi şimdi. Bu parkurun arkadaşlar en zor kısmı burası. Ee, hani normalde hani yapılır. Sıkıntı yok ama neden zor derseniz oha! <laughs> Oha! Buraya geldik. Aa buraya oha!
Arkadaşlar bu arada çocuk olduğumuz için abi aman abi gözünü seveyim tam zamanında tam zamanında. Çocuk olduğumuz için e, gerçekten arkadaşlar inanılmaz sıkıntılı. E, gerçekten çok sıkıntılı çünkü e, arkadaşlar yamuk falan filan zıplıyoruz yani. Bayağı bir arkadaşlar böyle kısa zıplıyoruz normale göre. E, büyüklere göre bayağı bir arkadaşlar şu anda bayağı bir kötü zıplıyoruz yani. Şimdi şuraya bir çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Abi bir dakika ne yapacağız ya? Bir dakika şuradan. Abi burası da daha zormuş ha. Bir dakika buraya nasıl yapacağız abi? Burada ne yapacağız? Abi bir dakika buraya çıkabiliyoruz ya. Tamam tamam tamam. Ah ah! Abi de nereden düştüm? Abi şaka mı bu? Yok abi yok yok. Vallahi yapmam ben bunu. Vallahi yapmam. Vallahi yapmam, çok sinir oldum. Abi bir dakika tekrar geri girdim. Uyuz oldum ya. Abi çok sinir bozucu ya. Ta nerede düştük ya? Ondan sonrasında çok rahat yapardık aslında. Piramide girelim. Kaç yıldız bu? Zaten arkadaşlar en zoru bu abi. Baksanıza yıldızlara. Abi vallahi arkadaşlar onu bir ara yapacağız ama deli bir para ödülü var arkadaşlar onu yaptığımızda. Ee, küçük şeye girdik şu anda. Sıkıntı yok abi. Bu da e, onun yarısı kadar yani. O da onun bu onun tam yarısı kadar zorlukta. Abi şu küçük çubuklar gerçekten çok zorluyor arkadaşlar. İnanılmaz zorluyor hem de. E, çünkü çocuğuz ve çocuk olarak zıplayınca gerçekten çok yamuk yamuk zıplıyor, hesaplayamıyorsunuz nereden zıplayıp nereden zıplayamayacağını. Ve bu da bayağı bir zormuş abi. Bu ne böyle ya? İnce ince şeyler abi çok zor ya. İnce şeyler çıkmasın abi artık. Vallahi geriliyorum ya. Şöyle. Bunu yapacağız hem parayı kıracağız abi. Sıkıntı yok. Hop abi bak bu kolay mesela. Bu tarz şeyler çıkması lazım abi. Ah abi sen... <laughs> Evet e, daha demin kaç yıldız? beş yıldız abi. Abi ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey görmedim abi. Vallahi ben böyle bir şey görmedim. E, o kadar saçma yerde düştüm ki. E, o kadar saçma yerde düştüm ki abim. Hani ben bir daha abi o parkuru oynamam. Ben bir daha o parkuru oynamam abi. Buradan bu ara, oraya atlayabilir miyim? Aa atladım vallahi atladım. Aman abi sakin. Bazen çok saçma yerlerde düşülebiliyor. Şuraya çıkalım abi. Şöyle aynen. Bak bu da mesela çok garip garip şeyler var bak bunda da. Bunu yapmıştık ama öyle hatırlıyorum yani. Bunu yapmıştım daha öncesinden. Sıkıntı yok. Bir de bu arada arkadaşlar ben altı yedi yıldızlık da yaptım. Ee, ama hani bazı yerlerde böyle çok saçma düşünce hani harbiden bir daha arkadaşlar şey yapamıyorsunuz. E, parkur tamamlamak daha zor oluyor yani ilk oyuna göre. Mesela ilk oyunda direkt o küçük çubukları mesela geçmiştik. İkincilerini, üçüncüler zorlanmıştık yani. Aman aa bak mesela bu nasıl bir şeydir ya. Tam aşağı düşmedik abi. Bir kaç para verecek bu? on on beş falan mı veriyordu? Ee, yetmiş iki.
Daha önce bitirdiğimiz için vermedim yoksa. Şu anda para verdim vermedim anladım. Bir dakika verdi sanırsam da bir dakika şu Coastal Climb'e girelim. Anlamadım. Paraya bakmayı unuttum ya. Vallahi paraya bakmayı unuttum abi. Şunu şöyle bir yapalım. Sıkıntı yok oğlum. Sıkıntı yok. Bu parkurlardan çıka çıka kendi evimizi kur. <laughs> Abi arkadaşlar gördünüz. Vallahi gördünüz. Ee, hani demek istediğim buydu. Hani zıplama yeri çok sıkıntılı. Mesela zıplıyorsunuz bak. Abi arkadaşlar hani hemen böyle köşelerden düş düşme olayınız çok daha yüksek ve köşelere tutunma olayınız da çok daha zor abi. Çok inanılmaz garip bir şey yani. Ee, ama sıkıntı yok, yapacağız abi, yapacağız. Yapacağız abi. Şimdi buradan buraya çıkacağız ve aynen oradan da bu iş bitiyor. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Şuradan şöyle. Aman abi sakin. Tamam. Şimdi şuradan böyle hani çıkacağız. Burayı garip yapmışlar yalnız ha. Şöyle. Bak bunlar basit. Aa bak mesela düşsem de ölmüyorum abi mesela. Ee, bunlar güzel. Bu e, düşük yıldızların olayı güzel. Düşünce direkt e, ölme yerine şey yapmıyor yani. Direktmen şey yapıyor. Ta oradan mı öyle dolaşacağız aynen. Şuradan şöyle gidelim. İlla aynı oradan gitmemiz lazım. Şöyle. Şöyle. Vallahi abi çok odaklandım şu anda ya. Vallahi çok odaklandım. Yine saçma yerde ölürsem ve abi böyle bu e, üç dört yıldızlık yeri yapamazsam harbiden çok üzülürüm yani. Ta ev orada. Abi yalnız çok uzak yapmamışlar. Baksanız abi şuna ya. Abi inanılmaz uzak yapıyorlar işte. Bak bu sıkıntı mesela. üç yıldızlıktan bu olma, olmaması lazım yani. üç yıldızlıktan böyle bir şey olmaması lazım gerçekten. Çünkü abi ta çok uzakta dünyanın sonuna koymuşlar. Hani kolay parkur ama ta dünyanın sonunda abi. Hani böyle bence olmaması lazım. Bu arada arkadaşlar susadık ve e, şu tarz ödüller vesaire gelmiş yani. Mesela susadık, su içeceğiz, e, sıkıldık, oyun oynayacağız ve e, bazı para ödülleri kazanacağız yani. Böyle güzel görevler de gelmiş. Bence çok efsane olmuş arkadaşlar. Harbiden e, uzun zamandır hani e, pek şey yapmıyordum. Buralarda vesaire dolaşmıyordum. Bayağı bir upgrade'ler falan filan bir sürü yeni şeyler gelmiş. Bayağı bir arkadaş olaylara gireceğiz yani. Eğer arkadaşlar video deli bir like patlaması gelirse ve yorumlarda arkadaşlar derseniz isterseniz e, bir dahaki oyunda Robux'ta bayağı bir şey yapacağız. Aynen para ödülü gelmedi. Sanırsam daha önce bitirdiğimiz parkurlardan girdiğimiz zaman para ödülü gelmiyor. Bunu anladım. Eee... Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Vallahi kafam karıştı. Daha öncesinde alıyorduk diye hissediyorum çünkü. Alıyorduk diye biliyorum. Aynı parkur yapsak da para ödülünü e, alıyoruz diye biliyordum yani. Neyse. E, isterseniz arkadaşlar kendi evimizi güzel bir parti alanı yapacağız ve güzel bir parti vereceğiz. Yani oraya bir sürü insanları davet edeceğiz yani. Hepiniz seviyorsa gelsin unutmayın. Ve hoşçakalın.